Merhaba arkadaşlar, Aktüeller kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda 27 Ocak 2021 Çarşamba günü BİM aktüel ürünlerini canlı olarak yakından inceleyeceğiz. Şöyle ilk ürünümüz Kumtel Turbo Fırın 299 TL bu ürünün fiyatı. 3 farklı düğmesi var. Zaman ayarlaması, kademe ayarlaması ve ısı ayarlaması. Şöyle iç rezistanslarını sizlere gösteriyorum. Şöyle üst tarafta da yine aynı rezistans sistemi döşeli. Şöyle camının dış kısmı petekli. Cama değip yanmamanız için bir emaye tepsisi, ızgarası ve bir de yuvarlak tepsisi içinde mevcut. 299 TL bu ürünün fiyatı. Şöyle yan tarafında tutma yerleri var kolay taşıma için. Şöyle diğer ürünlerimizi inceleyelim. Spor çanta geliyor bu hafta. 45'e 25 ve 25 3 boyutu. 32.90 bu ürünün fiyatı. Spor çanta. Şöyle önünde bir fermuarsız gözü var. Şöyle üst gözü iki fermuarlı, iki fermuar birbirine şöyle bir iple bağlı. Çektiğinizde ikisini birden çekiyorsunuz ve baş tarafında şöyle bir cırt cırt var. Cırt cırtla da kapatıyorsunuz. Şöyle güzel kullanışlı spor için ideal bir çanta. 32.90 bu ürünün fiyatı. Denge diski geliyor bu hafta, biliyorsunuz spor ürünleri geliyor. Denge diski ile yapabileceğiniz hareketler üzerinde şu şekilde gösterilmiş. Ürün bu şekilde. Bir de şöyle yakından inceleyelim yine. Üst tarafında kaymanızı engelleyecek. Şöyle gördüğünüz gibi 39.90'lı denge diski. Şöyle tüm vücut esneme bandı geliyor. Tüm vücut esneme bandının fiyatı ise 19.90. Bant aynı zamanda üzerinde 14 farklı görsel olarak hazırlanmış bu bantla yapabileceğiniz egzersiz hareketleri sizlere gösteriyor. Bir nevi kullanım kılavuzu bantın üzerinde çizilmiş. 19.90 bu ürünün fiyatı. Şöyle gördüğünüz gibi çeşit çeşit yapabileceğiniz bu bantla, esneme bandıyla yapabileceğiniz hareketler üzerinde. Void fitness eldiveni geliyor. 19.90 bu ürünün fiyatı. Void marka. Şöyle sporcu bandana geliyor. 7.50 bu ürünün fiyatı.
Şöyle kamuflaj desenli bu ürünler. Şöyle diğer mutfak ürünlerini inceleyelim. Lav kilitli saklama kapları geliyor bu hafta. 4 farklı boyu var. 1150 cc, 400 cc, 375 cc ve 720 cc. Fiyatları da sırasıyla 13.90, 11.50, 9.50 ve 8.50. Kapaklar şöyle contalı gördüğünüz gibi. Bu şöyle 720 cc olan boyutu. Şöyle 400 cc olan boyutu da burada. Bunların fiyatları dediğim gibi büyükten küçüğe doğru 13.90, 11.50, 9.50 ve 8.50. Şef Wok tava geliyor. 49.90 bu ürünün fiyatı. Şöyle eğimli bir kulp yapısı mevcut. Derin wok tava 28 cm çapında 49.90 bu ürünün fiyatı. Lav ocaküstü döküm tost tavası 119.90 bu ürünün fiyatı. Demonte bir ürün, kullanacağınız zaman tekini de kullanabilirsiniz. Mesela ızgara köfte tavası olarak da kullanılabilir. Tek parçası, iki parçası yan yana kullanılabilir. Tost yapmak istediğinizde şöyle geçiriyorsunuz. Tost yapmak istemediğinizde ise şöyle kolaylıkla çekip çıkartıyorsunuz ve normal döküm tava olarak da kullanabiliyorsunuz. Güzel kullanışlı bir ürün olabilir bu da. 119.90 bu ürünün fiyatı. İkili mutfak yer seti geliyor. 40'a 60 ve 40'a 120 2 adet ikili yer seti 19.90 bu ürünün fiyatı. Bunu da şöyle alt tarafı kaydırmaz, üst tarafı farklı desenlerde farklı renk ve desen seçenekleri mevcut. Yapısı şu şekilde, makinede yıkanabilir olarak ayarlanmış, 30 derecede makinede yıkanabilir ikili mutfak yer seti. Bunu da özellikle belirtmiş olalım. Büyük parçası da bu şekilde. Diğer renk ve desen seçeneklerini de şöyle biraz daha yakından görselleriyle inceleyelim. Şöyle gördüğünüz gibi orta kısmı gri tonda, yan tarafında çiçek desenleri. Şöyle baharat kovalarının yan yana dizilmiş halinin fotoğrafı basılmış desen olarak üstüne. Baharat ve bakliyat yiyecek ürünleri. Şöyle yine bir orta gri tonda yan tarafında kenarlarında farklı büyük çiçek desenleri olan mevcut. Ve bir de şöyle biraz önceki açtığımız gösterdiğimiz desenler mevcut. Bu da diğerinden 19.90 bu ikili yer setinin fiyatı, ayrıca makinede yıkanabilir. Bunu da tekrar belirtmiş olalım. Yan şeritli alt kadın eşofman geliyor bu hafta. 29.90 bu ürünün fiyatı. %73 pamuktan üretilmiş, %22 polyester, %5 elastan. Dizlik 17.90. Şöyle katlanır kulaklık geliyor. Öncesinde şöyle kadın alt eşofmanın kumaş yapısını ve kesim yapısını şöyle inceleyelim. Kumaş yapısı gördüğünüz gibi güzel. %73 pamuktan üretilmiş, yumuşak. Yan taraflarında kırmızı ve beyaz şeritleri mevcut. Dizlik 17.90 demiştik. Bir de şöyle katlanır kulaklık geliyor bu hafta. Güzel bir ürün bu da. Yine değişik bir ürün. Açıldığında şu şekilde normal kulaklık haline alıyor. Katlanmış olduğunda kolaylıkla çantanıza koyabileceğiniz, taşıyabileceğiniz bir ürün. 19.90 bu ürünün fiyatıydı. Lav saklama kaplarının en büyük boyu 1150 cc olanı bu. 13.90 bu ürünün fiyatı. Yine dediğim gibi bir de şöyle küçük 375 cc'lik en küçük boyu bu. Bunun fiyatı ise 8.50. Bu haftanın diğer bir ürünü şöyle desenli plastik dikdörtgen tepsi 5.95 bu ürünün fiyatı. Bunun da yine farklı renk ve desen seçenekleri mevcut. Onları da şöyle hızlıca bir göz gezdirelim. Şöyle kırmızı çiçekli kenarlarında şöyle büyük pembe çiçekleri olan bir desen seçeneği mevcut. Şöyle büyük ağaç yaprakları ve çiçek desenleri olanı var. Şöyle bir sade seçenek var. Şöyle bir de eflatun ve mavi tonda olan çiçeklerin ağırlıklı olduğu bir desen çeşidi mevcut. Bir de böyle bir desen çeşidi mevcut. 5.95 bu tepsilerin fiyatı. Şöyle tekstil ürünleri geliyor bu hafta. Sporcular için yine spor tekstil ürünleri diyebiliriz. Şöyle fermuarlı sivit 59.90 bu ürünün fiyatı. Bay ve bayanlar için. Şöyle kumaş yapısı gayet güzel. Ve çok salaş değil. Yani böyle fit durabilecek bir ürün üstünüzde. 59.90 bu ürünün fiyatı. Bay ve bayanlar için fermuarlı sivit, kapşonlu sivit.
Bu bayanlar için olanı. Şöyle bir de erkekler için olanını inceleyelim. Bunun da yine şöyle koyu gri ve açık gri renk seçeneği mevcut. Bu da erkekler için olanı. Güzel kesimi ve kumaş kalitesi gayet güzel. Şöyle biraz daha yakından inceleyebilirsiniz pamuk yapısını. Erkek eşofman alt fileli, şöyle yan tarafları fileli. 22.90 bu ürünün fiyatı. Şöyle iki tane fer cebi var. Bir de şöyle yan tarafları fileli. Kumaş yapısı da şöyle gördüğünüz gibi içi hafif pamuklu. Ayak uçlarında şöyle lastikler mevcut. Geniş paça, bol paça değil yani. 22.90 bu ürünün fiyatı. Şöyle bu hafta gelen diğer spor ürünleri şöyle Donut Ball 28 cm yüksekliğinde 50 cm çapında büyük bir spor topu diyebiliriz. Yoga topu diyebiliriz. 49.90'dı Donut Ball'ın fiyatı. Şöyle egzersiz tekerleği geliyor. 23.90 bu ürünün fiyatı. Şöyle kauçuk yapıda üst tarafı. Şöyle dumbbell setleri geliyor bu hafta. Farklı kilolarda 4, 6 ve 8 kiloluk dumbbell setleri, ikili dumbbell setleri geliyor. Bu 4 kiloluk olanı 39.90 bu ürünün fiyatı. Şöyle gördüğünüz gibi ikili 4 kiloluk dumbbell setler. Şöyle HP çanta geliyor. 89.90 bu ürünün fiyatı. 15.6 inç bilgisayarlara uygun. Şöyle iç yapısını ve bir de gözlerini şöyle inceleyelim. Ön tarafında ufak bir şöyle fermuarlı bir gözü mevcut. İç tarafında şöyle birinci kısımda iki göz, ikinci kısımda da şöyle büyük iki göz mevcut. Şöyle gördüğünüz gibi HP 15.6 inç bilgisayarlar için tasarlanmış bilgisayar çantası 89.90 bu ürünün fiyatı. Şöyle egzersiz direnç seti geliyor. Yine bu ürünün de fiyatı 89.90. Biraz daha profesyonel spor yapanlar için ideal diyebiliriz. İçinde olanlar şurada liste şeklinde 2 adet elcik var.
Şöyle loop bant, üçlü loop bant içinde elcikleri bu şekilde gördüğünüz gibi ve şöyle dirençli plastik halatları 89.90 bu ürünün fiyatı. Bu haftanın diğer bir ürün çeşidi tek fiyat plastik ürünler 3.75 bu ürünlerin fiyatı. Şöyle bir süzgeç içinde mevcut. Ayakkabı rampası yine bu ürünlerin içinde var. Süzgeci büyüklüğü şu şekilde, biraz daha yakından inceleyebilirsiniz. Şöyle buzluk. Şöyle kullanımı tutması kolay. Mikser kabı olarak kullanabileceğiniz bir tas. Şöyle ufak dikdörtgen şekilde bir kap yine. Şöyle ölçülü bir kap. Yağ koyabileceğiniz, yağdanlık olarak kullanabileceğiniz. Yine dikdörtgen şöyle kilitli bir kap. Şöyle yemek taşıma kabı diyebiliriz. Şurası açılıyor. Ufak bir deliği mevcut orada hava alması için. Şöyle dörtlü huni, pardon üçlü huni. Şöyle gördüğünüz gibi farklı boyutlarda üçlü huni bir arada. Şöyle papatya kase üçlü yine. Şöyle kaşıklık olarak kullanabileceğiniz bir ürün. Şöyle yuvarlak kapaklı saklama kabı. Şöyle ikili yine ölçülü diyebileceğimiz kaplar mevcut. Şöyle fresh kabı buzluğa ürünlerinizi koyabilmeniz için düşük, düşük sıcaklıklara dayanıklı. Şöyle ikili süzgeçli kap geliyor. Şöyle sepet şeklinde bir ürün var. Yine şöyle hasır şeklinde bir kaşıklık var. Şöyle kırmızı kapaklı kahvenizi veyahut da bakliyatlarınızı koyabileceğiniz küçük bir ürün. Şöyle üçlü yine kapaklı saklama kabı.
Şöyle yine dikdörtgen şekilde şeffaf kapaklı. Şöyle kahve süsleyebileceğiniz bir ürün. Şöyle ufak bir limon sıkacağı mevcut. Şöyle yine üçlü kase. Bu ürünlerin de ürün başına fiyatı 3.75. Şimdilik ürünlerimiz bu kadardı. Geriye kalan ürünleri ikinci videomuzda da yayınlayacağız. Kanalımıza abone olmanızı, videomuzu beğenmenizi ve görüşlerinizi yorumlar kısmında dile getirmenizi rica ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.